Hem makara anlamına geliyor hem de M4. Silah.
Uzi var ya kanka, bu da M4 kara yaptı.
Kızım, o uçan şeyler ne?
Karga baba onlar.
Kızım, o uçan şeyler neydi?
Karga dedim ya baba.
Kızım, o çatıya konan şeyler ne?
Ananın amıydı ya. Allah Allah. Mal mısın baba?
3 keredir aynı şeyi soruyorsun. Onun adı karga. Karga.
Bu benim çok eski bir günlüğüm. Bugün kızım karganın ne olduğunu öğrendi ve bana 28 defa karganın ne olduğunu sordu. Ben de sabırla cevap verdim. Rahatsız olmak mı? Hayır. Onun sorusunu masumca tekrar edişi
Eğer onu o gün not aldıysa piç kurusuyum.
İçimi sevgiyle doldurdu. İyi ki varsın.
Baba.
Öldü adam bak. Oğlum bu bir şey söyleyeceğim, bu TikTok başkaları da çekti değil mi bu TikTok'u?
Aynen. Bunlar haftalık tema olarak yayınlanıyor işte.
Evet.
Niye baba herkes aynı TikTok'u çekiyor?
Hakkım abi.
Sonu farklı.
Durdu. İyi ki varsın.
Birebir kopya. Burada da öldü. Öldü baba, öldü.
Kızım bir dur, ne yapsan kendine oyun biraz ya.
Ha, ölmedi.
Ne oldu, şivesi değişti.
Ha kızım, onlar ne?
Karga baba onlar.
Aynı değil. Oğlum geçen hafta falan değil. Biz bunu en az bir sene önce izlemişizdir lan bu videoyu. Tema falan değil yani.
Evet.
Bunu biz çok önceden izledik. Birileri birilerinden araklıyor bu burada ama kim kimden neyi çalıyor onu tespit edemedim ben. Gerçi essem de bana ne yani ya.
Pardon.
Ya abla ne, atma amına koyayım o zaman pardonsa.
Araba nasıl araba lan?
Araba. Sen ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun lan?
Sen ne yaptığını zannediyorsun ya?
Tecavüz etti.
Tecavüzmüş bu, tecavüz, bugün öğrendik.
Kendimi kirlenmiş hissettim ya bir çantanı verdim diye.
Teşekkür ederim.
Ekmek alacak param yok. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Durumum şu an çok kötü.
Baba saç boyasına vereceğim parayla ekmek alsaydın İskender yerdin amına koyayım ya sen de. Gözünü seveyim ya.
Acınacak haldeyim. Vallahi evde 5 kuruş para yok. Bir saniye.
Nasıl hissettin lan bir saniye değil?
Oğlum aynı kız mı bu? Bak kafayı yiyeceğim şimdi ha.
Aynı aynı.
Aynı kız aynı.
Vallahi evde 5 kuruş para yok. Bir saniye.
Kız aynı da çekim hatası var.
Bir saniye götümde bir şey hissettim.
Evet.
Bir şey hissettim götümde. Kağıt para olabilir. Bir saniye. Para. Az önce domalmıştım.
Kapat. Çıkış nereden yapılıyor bu siteden? Nereden çıkılıyor?
Sağ üst.
<laughs> Nereden çıkış yapılıyor?
Sağ üstte bir çarpı var, ona basabilirsin.
Ah lan Ercan olsa.
Kızlara bazı tavsiyeler.
Tire.
Saçınızı taramadan önce tarağa parfüm sıkın, saçınız daha iyi kokacaktır. Yağmur.
Nasıl ya?
Efendim?
Styling.
Bunlar notu al. Saçını taramadan önce tarağına...
Veya saç kremi sürebilirsiniz. Daha basit bir şey.
Saç parfümü var ya onun
Hayır, tarağına parfüm sık.
<laughs> Tamam.
Cüzdanınızda belirli bir miktar para bulunsun. İhtiyacınız olursa işinize yarar.
Hayat kurtaran bilgi.
Bu bize de
Bu sadece kızlar için geçerli değil ki.
Tavsiye gibi tavsiye. 50 liraya yaşam koçuna gitmişimdir.
Cüzdanınızda belirli miktar para bulunsun. İhtiyacınız olunca işinize yarar. Tavsiyenin de böylesi yani.
Sen nakit taşıyor musun Çağrı yanında?
Taşımıyorum. Bu ince dediğin şey mi?
Ya hep erkekler ödüyor falan ya, o muhabbet mi acaba?
Gold digger'lık yapan kızlara tavsiyeler mi bunlar? Kim? Ne bunlar? Tamam, gold digger olabilirsin ama yine de sen yanında biraz bulundur hani.
The Titanic, eyes blue like the Atlantic.
Banyoda saçınızı taramayın, saçlarınız daha hızlı dökülür. Peki benim saçım banyoda olduğumu nereden biliyor amına koyayım?
Bak işte.
Kirpik ve dudaklarınıza vazelin sürmeyin, deriniz dökülür.
Abi niye sürelim zaten ya?
Ne alaka lan harbi?
O zaman şey yani çamaşır suyu içmeyin o zaman.
<laughs> Mantıklı.
Kirpik ve dudaklarınıza vazelin sürülür mü ya? Yağmur, hiç öyle bir şey yaptın mı? Kirpik ve dudaklarına vazelin.
Yok, yapmadım.
Yapanı tanıyor musun?
Yok, tanımıyorum. Sadece saç boyası bulaştığı zaman vazelin sürüyorsun. Sonra saçını boyadığın zaman vazelin sayesinde saç şey
Ben de böyle videolar
İyi de saç boyası niye
alnına boya gelmiyor.
yapacağım.
Tamam da saç boyası göte nasıl bulaşıyor?
Göte mi? Göt demedim ki.
Göte diyorum ya. Alman yazar var ya, Göte. Bu konuları anlatıyor hep, kadın psikolojisi falan. <laughs>
Abi sana ben SS attım.
Kalpler bekliyor güzel.
Ya bir tane tıklayayım dedim. Elsivek reklamına tıkladım ya. Bedava tıkladım amına koyayım. <laughs> Gittim bedavadan tıkladım, Allah kahretsin ya. <laughs> Kapat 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 kapat.